Yani şöyle mi anlayalım? Siz çok partili bir siyasi arenada bu partilerin bile ayrı ayrı partiler halinde meclise girmelerini daha sonra ittifak haline gelmelerine mi karşısınız? Yani doğru anlayalım da izleyicilerimiz.
O tabii şundan dolayı karşıyım. Şimdi bakın, bir parti normal olarak ne için kurulur? İktidar olmak için kurulur. Ama iktidar olmak için iktidar olmuyorsa ve iktidar olmak için başkalarına destek veriyorsa veya başkaları, koalisyondan bahsetmiyorum. Bak koalisyon yok ortalıkta ama destek veriliyor.
Evet.
Böyle bir ortamda niçin destek veriyorsunuz?
Ya da milletvekili alışverişi gibi.
Ya milletvekilleri niye transfer ediliyor? Şimdi biz mesela parti olarak şunu öngördük, programımıza da onu koyduk. Partiler arasında transfer yasak. Yani bir milletvekili seçildiği partiden istifa ederse milletvekilinden etmek zorunda. Çünkü vatandaşa hakarettir başka bir partiye geçerse. Ve biz bunu kabul etmiyoruz. Bir. İkincisi, yalan söylememeli milletvekili. Yalan söylememeli. Yani bugün söylediğini yarın yalanlayacak bir <laughs> pozisyona girmemeli. Bakın, siyaset yalan söyleme sanatıdır diye bir takım safsatalar ileriye sürülüyor. Hayır, yanlış. Tam tersine. Ya Hazreti Ömer adaleti diyoruz. Allah aşkına. Şimdi neden adalet diyoruz? Çünkü insanları birbirinden ayırt etmemeniz lazım. Sizin vatandaşınız sonuç olarak. Adam evet. Kürt olabilir, adam Arap olabilir, Türk'ün dışında. Bilmem ne olabilir. Ama siz ona farklı davranamazsınız. Herkese eşit davranmak zorundasınız. Bu sadece inancımız gereği değil, insanlık gereği. Biz onun için bunları savunuyoruz. Bakın, siyasete yeni bir şekil vermek istiyoruz.
Teşekkür ediyorum.